Ah Emine. Sen ne zaman adam olacaksın? Ah. Oh.
Ah, anne hoş geldin.
Hoş bulduk kızım.
Ne kadar özlemişim ben seni. Ee, ne yaptın? Satıldı mı arazi?
Satıldı yavrum, satıldı çok şükür.
İyi, hadi ver öyleyse.
Neyi?
Anne, ne, neyi olacak? Şey, parayı işte.
Dur kızım getireyim. Aa.
Anne.
Aman kızım, bu parayı önce o kapıya gelen adamlara, sonra nereye borcum varsa oraya ver.
Tamam tamam, sen merak etme, öderim ben. Benim bu araziden niye hiç haberim olmadı?
Oo, bana da nenemden kaldıydı. Unutmuşum. Sonra değerlenmiş işte.
Ha, anladım.
Aç mısın kızım? Tarhana çorbasının yanına bulgur pilavı yapmıştım.
Aa, yok annem, ben yedim dışarıda, çok teşekkür ederim.
Yeme kızım dışarılarda, içine ne koydukları belli değil.
Tamam anne, merak etme sen.
Peki kızım, sen nasıl istersen. Ben yatıyorum, çok yoruldum. Malum yoldan geldim.
Tamam anneciğim, yat güzelce dinlen sen. Allah'ım ya, bir de gelmiş tarhanalı bulgur pilavı diyor. Hıy, hıy. Hıy.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Allah'ım sen kimseye dayanamayacağı yükü vermezsin. Senin vereceğin şifanın dışında şifa yok. Çok şükür sana, onu bize bağışladın. Onu bizden ayırmadın ya Rabbim. Sana binlerce şükürler olsun. Onu bize bağışladın. Amin.
Hayatım sende bir haller var, hayırdır?
Yok bir şeyim, sen kahveni iç.
Yok yok, sende bir şeyler var belli.
Aşkım yok bir şey.
Bana öyle geldi o zaman.
Aşkım benim.
Hafizeciğim, artık otur lütfen. Bu evin bir çalışanı değil, bir ferdisin artık, bunu unutma.
Çok sağ olun Handan Hanımcığım. Bilmez miyim? Çok mahcup ediyorsunuz beni. Kim olsa aynı şeyi yapardı.
Yapmazdı Hafize teyze. Sana olan borcumu hayatımın sonuna kadar ödeyemem. Küçükken ne çok severdin beni, değil mi?
Hmm.
Sen çok iyi bir insansın. Çok teşekkür ederim sana.
Bir şey değil kuzum.
Seni bir yere götüreceğim.
Nereye?
Sürpriz aşkım.
Aa hadi söyle, çok merak ettim ama.
Merak etme, çok seveceğim bir yere gideceğiz.
Bak şimdi öyle şık bir yere falan gidiyorsak.
Sen her halinde güzelsin. Ve ben ileride de yeni uyandığında, hasta olduğunda, hayatında kendini en kötü hissettiğin anlarda bile ben seni hep güzel bulacağım.
Canım.
Sen de benim canımsın.
Hafize Hanım, sana zahmet bir çay koysan, bir de yiyecek bir şeyler hazırlayalım.
Aa, hayırdır, misafir mi geliyor?
Bizim oğlan kız arkadaşını bizimle tanıştırmaya getiriyor.
Keşke söyleseydiniz, börek açsaydım. Doğru düzgün bir şeyler hazırlasaydım.
Ay yok, gerek yok Hafize. Şimdiki kızları bilmiyor musun? Hepsi zayıf olacağım derdinde, bir şey de yemiyorlar. Keşke yeseler ama nerede?
Ben bir kek yaparım. Büşra da gelirken kuru pasta almıştı, tuzlu. Onları da koyarız.
Tamam, ben hazırlanayım. Şimdi gelirler.
Ne güzel telaşlar.
Hadi kalk kalk.
Hemen mi?
Evet hemen. Seni kaçırıyorum.
E, kahvemizi içseydik.
Boş ver boş ver. İçeriz hadi.
Hesap ne olacak?
Tamam ben hallederim. Hadi hadi.
Kızım otursana şöyle fıldır fıldır dolaşıyorsun. Bak biliyorsun.
Anne nasıl biri acaba, çok merak ediyorum.
Abin yanlış bir tercih yapmaz Büşra'cığım.
Anne kek pişti.
Dur deli kız dur dur.
Hayatım ben çok heyecanlıyım ya.
Heyecanlanma hayatım, güven bana.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk efendim.
Buyurun. <laughs> Gelin. <laughs> Berhudar ol yavrum.
Merhaba, ben Büşra.
Merhaba.
Bu da benim küçük başbelam Büşra.
Aşk olsun abi.
Anne yoksa bizi içeri davet etmeyecek misin?
Buyurun yavrum, buyurun, buyurun. Demek ailem burada yaşamıyor yavrum. Zor oluyordur senin için.
Başlarda biraz zor oluyordu ama sonradan alıştım. Hem dadım çok iyi bakıyor bana sağ olsun.
Filmlerdeki gibi. Kaldı mı öyle işler ya?
<clears throat>
Ee nasıl buldun gelin adayını anneciğim?
Yusuf.
Yalan mı Ebru? Yoksa beni sevmiyor musun?
Oğlum utandırmasana kızcağızı. Çok beğendim Ebru kızımızı.
Teşekkür ederim efendim.
Gel Hafize gel. Gelinimizle tanıştırayım seni. Ebru, Hafize Hanım.
Hafize teyze, ne oldu?
Aha.
Hafize?
İyi misin Hafize teyze? Geç otur şöyle.
İyiyim yavrum iyiyim. Başım döndü.
Hafize doktor çağıralım mı? Ya da Yusuf hastaneye götürsün seni. Ha?
Yok yok. Öyle birden yer ayağımdan kaydı sanki. Buyurun çayınızı Ebru Hanım. Handan Hanım müsaadenizle ben eve gideyim artık.
Peki Hafize. İyisin değil mi?
İyiyim çok sağ olun. Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Neyse biz nerede kalmıştık? Gelin adayımızda.
Ee, Handan Hanım, sizinle ve Büşra'yla tanıştığım için çok memnun oldum. Ama daha önceden verdiğim çok önemli bir sözüm vardı. Ben müsaadenizi isteyeceğim.
Ne işin var ki bu saatte?
Ya daha önceden benim bir şeyim vardı. Bir anda aklıma geldi. Ben çok özür dilerim tekrardan.
Kızım çayını içseydin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Yusuf bıraksaydı seni.
Hiç gerek yok, çok teşekkür ederim.
Ebru!
Allah Allah. Biraz garip bir kız değil mi anne?
Biraz mı?
Ebru ne oldu?
Yusuf, ben seni arayacağım.
Ebru ne oldu?
Yusuf ya, tamam ben anlatacağım sana, tamam. Bana baksana sen. Sen her yerde beni rezil etmek zorunda mısın?
Bırak kolumu, bırak.
Bu nasıl bir şey ya? Sevdiğim adamın evinde annem hizmetçilik yapıyor. Filmlere konu olacak bir hikaye. Bana bak, şş, sana yıktırtmam hayallerimi, anlıyor musun? Sana hayallerimi yıktırtmam. Bıktım Allah'ım ya, bıktım artık ya, bıktım.
Çekil yolumdan.
Ya bana söyler misin bir dakika, ben ne yapacağım şimdi? Ya ben senden utanıyorum diye tanıştırmaya bile götürmüyorum, sen karşıma çıkıyorsun.
Benden utanıyorsun demek.
<laughs> Yok anneciğim, hayır. Seninle çok gurur duyuyorum. Annem bir temizlikçi, bundan daha büyük bir gurur olur mu hiç? Aslında var ya, senden utanmıyorum biliyor musun? Senin şu sefilliğine, zavallığına ben acıyorum sadece.
Asıl ben senden utanıyorum böyle nankör olduğun için. Allah seni ıslah etsin.
Ya senden nefret ediyorum, nefret. Uf! Efendim aşkım. Of, sen misin Ece ya? Mm-mm, aramadı daha. Kızım kesin başına bir şey geldi. Yoksa durup dururken... Mm-mm, mesajlarıma da cevap vermiyor. Yani yarın evine gideceğim, başka türlü rahat edemeyeceğim çünkü. Tamam canım, ben haber veririm. Hadi öptüm, bay bay. Of, aşkım sen neredesin ya?
A, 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 ah, a, a, hmm, ah, ah, Ah. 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 Oh. Oh.
Numaracı ne olacak? Aklınca bana kendini acındıracak.
Oh. Ah. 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 Oh. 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 Ah. Ah.
Yat yat böyle öğlene kadar yat sen. Bu keyfi zaten bir tek biz yapamıyoruz nedense.
Emine. Ah.
Niye aramıyorsun beni Yusuf? Ne yaptım ben sana? Acaba annem olduğunu mu anladı? Yok canım, nereden anlayacak? Hiçbir şeyimiz benzemiyor. Of Yusuf, of. Yusuf? Yusuf ne oldu? Yusuf, hayatım ne oldu? Merak ettim seni. Neden açmıyorsun telefonlarımı? Aşkım konuşur musun? Ne oldu? Niye susuyorsun?
Konuşacak bir şey yok.
Ama neden Yusuf? Neden söyler misin lütfen?
Çekil önümden.
Ya neden? Bir dakika, neden böyle yapıyorsun? Ben seni çok seviyorum.
Düş yakamdan, bitti, anlıyor musun? Bitti.
Demek hepsi yalanmış he? Sen de diğerleri gibi yalancıymışsın.
Ee yeter ama, bırak kızım beni. Ben mi yalancıyım, sen mi acaba?
Bu ne demek şimdi?
Ne demek sana söyleyeyim. Yalancı olan sensin. Hayatın yalan senin ya. Anladın mı? O gün bana ihtiyacın olur düşüncesiyle peşinden geldim. Keşke gelmeseymiş. Bu iğrençliğine, bu rezilliğine şahit olmasaydım.
Yusuf, hiçbir şey bildiğin gibi değil.
Ya nasıl peki olaylar, sen anlat bana. Ne oldu, yalanların mı tükendi?
Şey...
Yeter, daha fazla küçülme gözümde. Sen nasıl bir insansın böyle ya? Anneni inkar ediyorsun. Hele de Hafize Hanım gibi bir kadını.
Ne yani? Sen şimdi benim bir temizlikçinin kızı olduğumu bilseydin yine de sevecek miydin?
Sen sevgiyi çok parayla ölçmüşsün kızım. Senin duyguların gibi hayatında çalıntı. Benim seninle hiçbir işim olmaz. O hor gördüğün annem değil dediğin kadın Büşra yaşasın diye böbreğini verdi, biliyor musun? Bence sen annenden değil kendinden utan Ebru. Yoksa Emine mi demeli?
Annem. <laughs> Annem. Annem. Anne. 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 Anneciğim. Anne. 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 Anne ne olursun affet beni.
Yavrum Eminem, sen mi geldin?
Ben geldim anneciğim, ben geldim. Anneciğim ne olursun affet beni anne. Anne. Neden yaptın bunu? Neden verdin böbreğini? Yoksa... Ama ben bu borcun altından kalkamam anne. Ne olursun yardım et bana. Hani böyle köşeye attığın kötü gün altınları falan varsa.
Köydeki araziyi satıyorum, alıcı çıktı. Hallolacak o iş, sen merak etme. Yarın sabahtan memlekete gidiyorum.
Ay melek annem benim. Söz veriyorum sana bir daha böyle bir duruma düşürmeyeceğim seni. Hiç üzmeyeceğim.
Hmm. İnşallah yavrum. Yoksa bir daha altından kalkamayabiliriz.
Ay annem benim. Oh. Benim için yaptın. Benim için kendi sağlığını feda ettin annem.
Ben anayım Eminem. Senin gözünden bir damla yaş aksa benim ciğerim yanar. Yavrum.
Anne artık seni hiç üzmeyeceğim. Sana söz veriyorum. Yeter ki seni yol beni hiç bırakma anneciğim. Ne olursun affet beni anne.
Affettim kızım.
Anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.